Doktor geldi, hastamızın son dönemi dedi. Bundan sonra ilaç vermiyoruz. Hastanızı alıp götürün dedi. Peki böyle bir durumda karaciğer, mide, bağırsaklar, kalp iflas etmiş dedi. Tıp olarak artık müdahalemiz yok dedi. Ne yaparsınız? Yine dua edersiniz. O zaman farklı bir dua var. Ölüm asla istenmez. Şöyle dua edilir. Allah'ım iki şifadan birini nasip eyle. Son dua budur. İki şifadan biri. Müslüman intihar etmez. Müslüman ötenazi uygulamaz. Müslüman hastasının veya bir başkasının ölümünü asla istemez. Çaresiz kalsa da asla ölüm istenmez. Ya Rabbi iki şifadan birini nasip. Ne demek iki şifa? Birincisi kurtulmak, ikincisi tamamen kurtulmak. Yani Allah'a kavuşmak. Yani ahirete yolculuğa başlamak. Dolayısıyla en son noktamız yine şifa. Bu defa iki şifadan birini istiyoruz. Abdurrahman Gürses Hoca Efendi, Allah gani gani rahmet eylesin. Beyazıt Camii İmamı Reisül Kurra. 80 yaşlarındaydı. Çok ağır hasta. Üstadımız gidiyor dediler. Dua edin. Dua ettik. Ondan sonra yıllarca daha yaşadı. Yani yaşatan Allah yaşatıyor. Ve yatalak hasta olarak yaşamadı. Yani o hastalığından kurtuldu. Bizim hastamız 70 yaşında, 80 yaşında artık kurtulmaz demeyin. Rabbim şifa nasip ederse kurtulur. Onun için biz hiçbir zaman ölümü istemeyiz. Ya Rabbi şifa nasip eyle. Ya Rabbi yatalak hasta olarak çektirme deriz.